Evet, Elif Naz bugün parkta. Elif Naz kediyi gördü. Kedi güzelmiş Elif.
Usul kedi. Tatlı kedi.
Dur kediyi yakından çekeyim mi?
Minnak. Çek.
Bak kediye bak ya. Bak bak ne kadar güzel. Aa, kuyruğu yok kedinin.
Evet, kuyruğu yok.
Hı?
Evet, kuyruğu yok. Kuyruksuz kedi arkadaşlar.
Kuyruksuz kedi. Hadi çık da kay bakalım, çekeyim seni.
Arkadaşlar bakın bakın nereden çıkacağım. Bakın arkadaşlar.
Çek. Çık hadi.
Hop. Şöyle.
Evet. Elif bayağı yüksekten çıkıyor. Çok güzel.
Sonra ayağımızı böyle koyuyoruz.
Ah. Şimdi kay.
Sonra kayıyoruz. Arkadaşlar bakın böyle. Onu yere düştüm.
Düştü. <laughs> Düştün ya. <laughs>
İlk defa yere düştüm arkadaşlar. Şimdi gelin e, başka bir şeylerle bakalım.